Efendim Derviş Genç, ben Zaman Gazetesi muhabiriyim. Yine 18, 17 Aralık'ta İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan operasyonla ilgili bir sorum olacak. Operasyondan 8 ay önce size bir rapor sunulduğu medyaya yansıdı MİT tarafından. Şu an tutuklu bulunan iş adamı Reza Zarrab'ın söz konusu bakanlarla, ismi geçen bakanlarla, operasyondaki bakanlarla ilişkide olduğu, MİT'in de bu yönde sizi uyardığı, bu ilişkiler ortaya çıkarsa hükümet aleyhine kullanılabilir dediği yönünde bir rapor yansıdı. Bu rapor, böyle bir rapor sunuldu mu size? Onu öğrenmek istiyoruz.
Arkadaşlar bakın, MİT bir defa uyarı yapmaz. Tespit yapar. Ve bir diğeri de burayla ilgili olarak da bakın, MİT'in bu tür raporlarına nüfuz edebilecek kadar paralel yapının temsilcisi durumuna düşüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi. Müşterek çalışıyorsunuz da onun için. Bu kadar açık net her şey ortada. Bak, MİT'in raporunu bilecek kadar, ona nüfuz edecek kadar paralel yapı. Müşterek çalışıyorsunuz. Söylemediğinizi söylettiriyorsunuz. Ve başkalarına da bunu yaptırıyorsunuz. Tabii sen değil, patronlarınız. Ve bu şekilde de bu işlere nüfuz etme yoluna gidiyorsunuz. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bu tür belgelerine nasıl nüfuz ediyorlar acaba? Nasıl bunlar acaba ele geçiriliyor? Milli İstihbarat Teşkilatı sürekli gizlilik kaydıyla çalışır. Ve bu gizlilik kaydıyla çalıştıkları halde bu nasıl sizlerin veya oraların eline geçiyor? Burası çok tehlikeli bir gidiş. Bakın, bu ülkeyi sevmek değildir. Bu vatana hizmet değildir. Ve bu şahsın kendiyle ilgili bizim hukukumuzda ve mecellede bir kaide vardır. Beraat-i zimmet asıldır kaidesi. Bir insan için suç sabit olmadıkça o insanı suçlu olarak telakki edemezsiniz. Eğer suç sabit olursa o zaman ona suçlu diyebilirsiniz. Ve bunun bizim dinimizde de zerre kadar yeri yoktur. Bizim inancımızda yeri yoktur. Yani bir defa bunları iyi değerlendirmek lazım. Kaldı ki ismi geçen zatla ilgili bana bugüne kadar herhangi bir suç duyurusu da gelmemiştir. Bunu da çok açık net olarak burada söylüyorum. Dolayısıyla patronların da duymuştur zaten.